Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yakın gelecekte beni ne bekliyor açılımı yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve iyi ki varsınız diyorum. Şimdi arkadaşlar yine gördüğünüz üzere iki tane destemiz var. bir ve iki numara olmak üzere. Hayatın geneli içine aşk da dahil olabilir, e, iş, para, kariyer çıkanlar olabilir, sağlık, sosyal hayatla ilgili çıkan bir yorumunuz söz konusu olabilir. Bunları size aktaracağım. Her ikisi için ortak kullanacağım bir de kehanet kartları destem var. Şimdi dilerseniz bir tanesini seçin. Daha sonrasında hemen başlayalım. Evet. Şimdi bir numaranın yakın gelecekte beni ne bekliyor açılımı için öncelikle ben kehanet kartlarımı dağıtmak istiyorum. Bir numara için kart. Bir numara için kart. Bir numara için kart. Şu iki numarayı şöyle bir kenara alalım. Evet. Şimdi sevgili bir numarayı seçenler, yakın gelecekte sizleri bekleyen nedir'in ilk kartlarına baktığımız zaman partnerlik ve e, alyans yani iş ortaklığı kartıyla ölüm kartı çıktı. Şimdi hayatınızdaki bu normal tarot destesindeki tılsım üçlüsü olarak düşünebilirsiniz. Hayatınızdaki bazı ortaklıklı konularla ilgili örnek veriyorum, bir arkadaşınıza ortak bir dükkan işletiyorsunuzdur, bir iş yerinde çalışıyorsunuzdur. Dolayısıyla arkadaş çevrenizde ne vardır? Ortak bir iş ortaklığı, bir iş arkadaşlığı durumu vardır. İşte bunlarla ilgili önümüzdeki günlerde çok köklü ve önemli ve büyük değişiklikler meydana gelecek gibi gözüküyor sevgili bir numarayı seçenler. Kimileriniz bitirme yoluna tercih edebilir, bitirme yoluna gidebilirler. Kimileriniz de e, bitirme olmasa dahi, çünkü ölüm illa bitirmek ya da ölmek manasında değildir arkadaşlar, biliyorsunuz. Köklü değişiklikler manasındadır.
Ama ben birçoğunuzun eğer tekrardan bana soracak olursanız bazı ortaklık durumlarına son vereceğini, iş ortaklıklarına ya da işte çalıştığı yerden ayrılmak gibi bir durum söz konusu olabilir. Ve bu tarz bir değişim ve dönüşüm ve bitiş olacağını düşünüyorum sevgili bir numarayı seçenler. İkinci kartınıza baktığımızda arkadaşlar, e, duygusal kayıp kartıyla, ki bu normal tarot destesindeki kupa beşlisidir. Bu da e, tılsım kralı. Şimdi özellikle bakın, yine parayı ilgilendiren, tılsımı ilgilendiren, büyük bir çoğunluğumuz için şu anda konuşuyorum. Parayı ve tılsımı ilgilendiren konularla ilgili bir önceki konudan bağlayayım arkadaşlar. Örnek vereyim, siz kafanıza daha rahat oturtabilirsiniz. Ortaklığınıza son veriyorsunuz. Ama aslında hani bir yandan da çok böyle sizi sevindiren de bir son vermek değil ama belki de mecbur olduğunuz için son veriyorsunuz. Ama duygusal açıdan sizi etkileyen bir son veriş olacak. Bu tılsım kralı enerjisi sizin hayatınızda neyi resmediyorsunuz? Dediğim gibi işte bu dükkanınızı kapatmak olabilir. Dükkanınızı işlettiğiniz arkadaşınızdan ayrılmak olabilir. Bu evet, ya da ben çekiliyorum arkadaşım, buna daha fazla sermaye koyamayacağım diyebilirsiniz. Bu duygusal olarak da sizi bir şekilde etkileyecek gibi gözüküyor. Hani böyle çok güle oynaya çok istediğiniz için bunu yapmayacak gibi gözüküyorsunuz. Belki de şartlar o, o, o yönde sizi ittiği için böyle bir durum söz konusu olabilir. Sevgili bir numarayı seçenler, zaten günümüzün şartları da malum. Küçük bir kısmınız için ise arkadaşlar toprak grubundan tılsım enerjisinde ve olgun enerjili eril bir enerji. Bu kişiyle aranızda duygusal bir işte örnek veriyorum işte bir küslük, bir kaçırılmış fırsat hissiyatı olabilir. Ama tabii ki unutmayın, bu birebir a ben aşka dair kartlarım diye fırlamadığı için duygusal e, kayıp kartını illaki aşka yormuyoruz. Bu e, örnek veriyorum işte babanızla ya da anne figürünüzle bir tartışmanız söz konusu olabilir. E, arkadaşınız, böyle bir figür olarak gördüğünüz arkadaşınızla bir durum söz konusu olabilir. Biraz böyle e, bir üzün, üzülme gibi bir durum e, yaşanacak gibi gözüküyor. Umarım da olmaz tabii ki. Ama ben dediğim gibi bunun küçük bir kısmı olduğunu düşünüyorum. Sevgili bir numarayı seçenler, büyük bir kısmınız için bazı or-, veril-, mecburen verilen ortaklıkların, e, istemeseniz de verdiğiniz ortaklıkların sonlanması yüzünden yaşayabileceğiniz duygusal durumlar, gelgitler olabileceğini düşünüyorum. Üçüncü kartınıza baktığımızda, yani ölüm, örnek veriyorum, bir önceki kartta ölüm kartı çıktı ya, ölüm kartını ölüm diye yorumlamak e, yapabileceğiniz hayattaki en düz tarot yorumu ve en kitaptan alınan tarot yorumudur. Ölüm kartı değişiklikleri, köklü değişiklikleri anlatır bize arkadaşlar. O yüzden bazı arkadaşlar soruyorlar ölüm çıktı, ölüm mü olacak gibi. Sakın öyle şeyler düşünmeyin.
Üçüncü kartımıza baktığımız zaman hmm, e, ne diyor? Akıllı bir şekilde seç diyor ve tılsım altılısı. Önümüzdeki günlerde sevgili bir numarayı seçenler elinizdeki değerleri, daha çok tılsım, evet parayla ilgili değerler ama genel manasında elinizdeki değerleriniz. Bunları kime e, nasıl paylaştıracağınız, kime nasıl dağıtacağınız, kime nasıl vermek istediğinizle ilgili bir takım kafa karışıklıkları yaşayabilirsiniz. Örnek veriyorum, e, işte faturamı, faturamı elektriği de ödemem lazım, suyu da ödemem lazım ama bir yandan da saçımı da boyatmam lazım gibi. Kafanız biraz bunları nasıl paylaştıracağınız konusunda, eşit paylaştıracağınız konusunda kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz sevgili bir numarayı seçenler. Seçenekler arasında kaybolabilirsiniz. Çünkü olabildiğince en adilane tırnak içerisinde harcamayı yapmaya çalışacaksınız. Burada diyor ki çok hayal aleminde gezme. Çünkü kupa yedilisi bazen de hayal aleminde gezmektir. Elindekileri akıllı bir şekilde değerlendir ve akıllı bir şekilde böl diyor arkadaşlar. E, kiminiz için de bu işte bir örnek vereyim. Derslerini geçmeye çalışan bir öğrencisinizdir. Tarihe mi çalışayım, matematiğe mi çalışayım, ona mı çalışayım, buna mı çalışayım deyip aslında sizin zayıf noktanız matematiktir. E, ama siz bunu matematik çalışmamak için, belki biraz oyalanmak için ne yapıyorsunuzdur? E, görmezden geliyorsunuzdur. Aman hepsine vakit ayırmam lazım. Neden? Tarihte ders değil mi diye düşünüyorsunuzdur. Halbuki tarihten atıyorum işte bir e, elli de alsanız geçiyorsunuzdur. Örnek veriyorum. Şimdi öğrencilik hayatımı bırakalı ben uzun oldu. Şimdi kaç puandan değerlendiriliyor bilmiyorum ama e, o yüzden burada diyor ki matematiğin zayıfsa matematiğini seçmen lazım ve enerjini, elindeki bütün olanakları oraya vermen lazım diyor sana sevgili bir numarayı seçenler. Bu konuda evren seni uyarıyor. Evet. dört numaraya, pardon, evet doğru. Dördüncü kartlarınıza da baktığımız zaman dinlenmek ve gençleşmek, tazelenmek kartı. Bunu da normal tarot destesindeki kılıç dörtlüsü olarak yorumlayabiliriz arkadaşlar ve değnek yedilisi. Bakın, özellikle bir süreden beri mücadelede olduğunuz belli bir takım e, durumlarla ilgili artık kendinize diyeceksiniz ki ben yeterince mücadelemi ortaya koydum. Artık kimseyle ya da hiçbir durumla savaşmak istemiyorum. Bu konu hakkında sadece kendimi bir dinlenmeye almak, tazelenmek ve yenilenmek istiyorum. Çünkü bu savaşlardan, mücadele etmekten yoruldum şeklinde bir tavrınız olabilir önümüzdeki günlerde sevgili bir numarayı seçenler. Bu ne demek? Örnek veriyorum. Sürekli kavgalı olduğunuz, sürekli bir iddianızı savunduğunuz Bir ortam, bir arkadaş ortamınız var, bir iş ortamınız var. Diyeceksiniz ki bir dakika, artık ben bu tartışmaların içinde olmak istemiyorum. Yoruldum ve yıprandım. Kendimi, yani ne yaparsanız yapın, ben kendimi uzaklaştırıp bu konu hakkında tartışmadan, mücadele etmeden sadece sağlıklı bir düşünce alanına kendimi almak istiyorum şeklinde bir tavrınız olabilir. Sevgili bir numarayı seçenler ya da işte partner ya da partner adayınızla aranızda bir gerginlik vesaire durumu söz konusuysa onunla daha fazla tartışmak, onunla daha fazla münakaşaya girmek, direnmek yerine kendinizi bu konu hakkında. Aslında bakın burada da normalde e, değnek yedilisi böyle resmedilmez arkadaşlar. Elinde bir değnek vardır ve karşıdaki değneklere karşı bir savunma tutan bir kişiden bahsedilir. Ama burada da sanki de, e, dinlenen, meditasyon yapan ve bakın içinden bir ışık çıkan bir dişil enerjiyle resmedilmiş. Dediğim gibi bu tartışmalardan ya da gerginliklerden kendinizi çekmek isteyeceksiniz önümüzdeki günlerde. İkinci sıraya geldiğimizde gölge kartıyla kader çarkı kartı. Bunlara bir kart seçelim. Nerede benim yedek destem? Gölge kartı. Bakacağız şimdi. Kılıç onlusuyla. Hmm. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünüyorum. Sizi e, arkadan bıçaklamış, yaralamış, işlerin istediğiniz yönde gitmediğini düşünmenizi sağlamış. İşte öldüm, bittim e, ya da hep bunlar benim başıma geliyor, e, hep ihanete uğruyorum ya da hep işte e, acı çeken ben oluyorum gibi size bütün bu duyguları yaşatan gölge enerjiler, yani art niyetli kişiler arkadaşlar. Yani göründüğü gibi olmayan e, ve bu göründüğü gibi olmaması sebebiyle size bir şekilde yara vermiş olaylar ya da kişiler. Bu örnek veriyorum, çok e, iyi bir yatırım fırsatı olduğunu düşünmüşsünüzdür bir şeyin ama aslında biri sizi güya tüyo vermiştir ama aslında nedir, kandırmıştır, paranızı oraya yatırın gibi. Bu böyle bir e, durum da olabilir, bir olay da olabilir. Bayağı bildiğiniz art niyetli ya da başka niyeti olan bir kişi ya da kişilerle ilgili olabilir. İşte bunlar size bir şekilde kılıç onlusu yaşamanıza sebep olmuş. Bunlarla ilgili önümüzdeki günlerde bakın ikisi de on numara, bu kılıç onlusu onundan çıkıp kader çarkının onlusuna doğru ilerliyorsun diyor. Ne demektir? Bu konuyla ilgili talihli gelişmelerdir, ilerlemektir, pozitife doğru iyileşmelerdir, çarkın senden yana dönmesidir, bu kişinin ya da e, durumların amaçlarına ulaşamamasıdır. Bundan talihli bir şekilde kaderin de yardımıyla arkadaşlar sıyrılabilmenizdir. O yüzden bu konuyla ilgili dediğim gibi güzel gelişmeler var gözüküyor sevgili bir numarayı seçenler.
Sondan bir önceki kartınıza baktığımızda e, bekleme oyunuyla kupa dörtlüsü. Şimdi özellikle duygusal hayatınızda arkadaşlar, e, kimileriniz için evet bu bir aşk teklifiyle ilgili de olabilir. Kiminiz için ama bu e, hayatta beni önümüzdeki günlerde neler bekliyor açılımı olduğu için hani direkt olarak bunlarda bir aşıklar kartı vesaire olmadığı için kupaları genel itibariyle duygusallık manasında yorumluyorum ben. Burçlar ve tarotta da o şekilde yapıyorum. Ama dediğim gibi kiminizin partner ya da partner adayı ile ilgili de olabilir bu duygusal teklif olayı. İşte bu duygusal teklifi karşı tarafa götüreyim mi götürmeyeyim mi konusunda karşınızdaki kişiyle bir bekleme oyunu içerisinde olacaksınız ve daha çok bu oyunu siz yapacaksınız. Oyunu yapmaktan kastım şu. Madem o bana gelmiyor, gelene kadar gerekirse taktik olarak bekleyeceğim e, ve ben bir adım atmayacağım. Ya da karşınızdaki kişi bir teklifle geldiği zaman bu teklifi sizi cazip edene kadar, o olgunlaşana kadar, yani zamanla olgunlaşana kadar hemen atlamayacağım, hemen kabul etmeyeceğim. Tatmin olmam lazım. O yüzden de örnek veriyorum, işte siz e, partneri dediniz ki mesela, sadece bir örnek arkadaşlar, bir ay sonra evleniyoruz. O da diyor ki hayır, iki ay sonra evleniyoruz. İşte siz şöyle yapıyorsunuz, onu o bir aya ek, et, nasıl söyleyebilirim, ikna edene kadar gerekirse taktik yapıyorsunuz. Bekleme oyununa bir stratejiye giriyorsunuz. Karşınızdaki kişiyle hemen uzatılan teklifi ya da kupayı kabul etmiyorsunuz. Ama genellikle biliyorsunuz teklifler vesaire cinsiyete göre değişir. Özellikle partnerlik konusunda cins, cinsiyete göre değişir. Siz teklif götürmeyi bekle, bek, teklif götürmeniz gereken taraf olduğunuzu düşünüyor olsanız bile bunu bakalım zaman nasıl getirecek, nasıl yapmalıyım? Ee, biraz daha bakayım karşımdaki kişi neler yapıyor, havayı koklamalıyım ee, ya da ben niye gidiyorum ki o bana gelsin şeklinde bir tavır sergilemek isteyeceksiniz. Olayı zamana bırakmak isteyen bir taktik uygulamak isteyeceksiniz tırnak içerisinde sevgili bir numarayı seçenler. Dediğim gibi teklif gelse dahi bu istediğinizi alana kadar beklemek manasında olabilir ya da o beklediğiniz teklifi direnerek o bana gelecek şeklinde beklemek manasında bir bekleme oyununuz var. Satranç hamlesi gibi bunu düşünebilirsiniz. Son karta baktığımız zaman da e, bakın ne kadar benzer kartlar. İki dişil enerji ellerini havaya doğru kaldırmışlar. Ama şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Bakın biri ellerini geriye doğru kaldırmış. Ne kadar gökkuşağıyla resmedilse bile biri öne doğru kaldırmış ve içinden bir ruh çıkıyor. Önümüzdeki günlerde sevgili bir numarayı seçenler, bu zamana kadar yaptığınız fedakarlıklar ve değerini görmediğinizi belki de düşündüğünüz fedakarlıklarla ilgili bakın bu elleri geriye doğru bakıyor. Ben resimler ve renkler arasındaki bağlantıları çok severim arkadaşlar, birbirleriyle bağlamayı.
Anlam çıkarmayı. Bu sanki bu yaptığınız, nasıl söyleyeyim, kur, kurban olayı, yani kendinizi feda etme olayınızın sizi hep böyle geriye ittiğine e, şahit olmuş olabilir, geriye ittiğini düşünmüş olabilirsiniz. İşte bu e, yaptığınız fedakarlık durumu ile ilgili önümüzdeki günlerde kendi kıymetinizi ortaya çıkaracak, kendi değerinizi ortaya çıkaracak, kendi benliğinizden yana tavır alacak, kendinizi mutlu alana doğru itecek önemli ve büyük ve köklü kararlar alacaksınız. Büyük arkana mahkeme kartı ile birlikte sevgili bir numarayı seçenler. Önce ben deme gibi bir lüksünüz olabilir önümüzdeki günlerde bu alacağınız kararlar. Şimdi şunları bir alalım. İki numaraya geçeceğiz. Şu şuraya ait. Yani sanki daha çok kendiniz genel itibariyle eğer yorumlamam gerekirse ve sevgili bir numarayı seçenler e, olayları daha çok zamana yayacağınız, hem mantıklı düşünmek hem bir taktik, kendinizi iyileştirme sürecine sokmaya çalışacağınız, üstelemeyeceğiniz, savaşmayacağınız, anlatabiliyor muyum? Böyle kendinizi bir köşeye çekerek mantıklı düşünmeye çalışacak, kendinizi iyileştirmeye çalışacağınız bir süreç gibi gözüküyor kartların geneline baktığımız zaman. Şimdi iki numaraya gelelim. İki numara için kart. Önümüzdeki günlerde beni ne bekliyor? İki numara için kart. Ay, bu deste değildi, öbür desteydi. Bu arada arkadaşlar yarın aklımdaki kişi ve ben, yani o ve ben açılımı yapacağım. İlgilenenleri de şimdiden beklerim. Şimdiden haber vermek isterim daha doğrusu. İki numara için kart. Çok enteresan. Hmm.
Evet sevgili iki numarayı seçenler, ilk kartınıza baktığımız zaman Zafer kartıyla Kılıç Kraliçesi kartı. Ben şimdi bu ikiliye bir kart seçmek istiyorum. Değnek sekizlisi. Şimdi bir konunun iletişime geçmesi, artık bir iletişim enerjisinin olması e, durumu söz konusu arkadaşlar. Ve bu durum şöyle söyleyebilirim. Yani bu konuyla ilgili mücadele etmişsiniz, savaşmışsınız, duygularınızı işin içine katmamışsınız. Önümüzdeki günlerde de böyle bir enerji söz konusu gözüküyor. Duygularımı işin içine karıştırmadan ben bu konuyla ilgili istediğimi elde edeceğim tavrıyla mücadele ettiğiniz bir konuyla ilgili önümüzdeki günlerde yaşanacak olan ve pozitif manada, yani sizin beklediğiniz ve istediğiniz yönde yaşanacak olan pozitif gelişmeler ve iletişimler söz konusu olacak gibi gözüküyor. Sevgili iki numarayı seçenler, bu kişiler dediğim gibi özellikle istediğinizi elde ettiğinizi size anlatacak. Bir zafer kazandığınızı, duygularınızı işin içine karıştırmadan <clears throat> pardon, soğuk bir şekilde ve taktiksel bir şekilde bir konuyla ilgili davranmanız size beklediğiniz cevapları getirecek, zafer getirecek gibi gözüküyor. İkinci kartınıza baktığımız zaman e, sabır ve planlama kartıyla kupa ikilisi kartı. Özellikle ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz bir kişiyle ilgili önümüzdeki günlerde biraz daha sabretmeliyim, biraz daha planlı programlı ilerlemeliyim, e, acele etmemeliyim. Belki birazcık bu çok olmasa bile tılsım yedilisine benzeyebilir. Zamana yayayım. Bir, e, bu arada yedi sayısı da önemli olabilir arkadaşlar. İlk kartınız da yedi idi enerji kartlarından. E, dediğim gibi bu kupa, pardon ruh eşi bağlantısı için acele etmemem gerekiyor. Zamana bırakmam gerekiyor. Hemen haldır huldur hareket etmemem gerekiyor şeklinde sabırlı ve planlı programlı şekilde hareket edeceksiniz. E, acele etmek istemeyeceksiniz. Çünkü ruh eşi bağlantısı olduğu için derin bir bağlantı olduğunun farkındasınız. İlla ruh eşleri partner olmak zorunda değil, bunu biliyorsunuz zaten. Ama ne olur, ister partner adayı olsun, ister arkadaşınızı bir ruh eşi bağlantısı hissedin. E, acele etmeden karar vermek isteyeceksiniz. Bu arada bakın burada da iki tane sütun var, farkında mısınız? E, planlama ve sabır kartında. Sanki burada da ruh eşinde de gördüğünüz gibi iki tane enerji var. Yani dediğim gibi bu ruh eşi bağlantısı için biraz fazlasıyla sabırlı davranıp zamanı yaymak ve düşünmek isteyeceksiniz. Yani hani bayağı bildiğin onunla ilgiliyim diye bir kartlar birbirleriyle örtüştü. Onu demek istedim yani.
Üçüncü kartımıza geldiğimiz zaman hmm, şimdi e, değnek beşlisi kartıyla e, tutku, ateşlenmiş tutku ve arzu diye bunu çevirebiliriz. Bunu da normal tarot destesindeki değnek ası olarak yorumlayabiliriz arkadaşlar. Ya da değnek yaveri, ama daha çok değnek ası olduğunu düşünüyorum bir numara olduğu için. Özellikle önümüzdeki günlerde çok tutkulu ve hararetli bir şekilde bir takım fikir çatışmalı ortamlarda bulunabilirsiniz ve çatışmalar oldukça bu çatışmalar sizi daha da körükleyebilir. Anlatabiliyor muyum? Hararetli bir şekilde hayır o öyle olmaz böyle olur diye bir mücadeleye girmek ve karşınızdaki kişilerle fikirleri yarıştırmak, bu bir kişi olabilir, birden fazla kişi olabilir. Çünkü tutkulu bir şekilde savunduğunuz, sizin savunduğunuz fikrin doğru fikir olduğunu düşüneceksiniz. Buna son derece inanacaksınız ve karşınızdaki kişi ve kişilerle bunu sonuna kadar, gerekirse sabaha kadar tartışırım şeklinde bir enerjiniz ve kendinize güveniniz olacak. Bu konuda direteceksiniz sevgili iki numarayı seçenler. Dördüncü kartınıza baktığımız zaman kılıç ası kartıyla güç kartı, çok güzel bir ikili çıkmış. Özellikle bir süreden beri direndiğiniz, güçlü durmaya çalıştığınız, evet olacak, başaracağım, inanıyorum, bu işten bir şey, güzel bir şey çıkacak diye güçlü bir şekilde direndiğiniz, zaman zaman egonuzu dinlediğiniz bir konuyla ilgili önümüzdeki günlerde sevgili iki numarayı seçenler zafer dolu bir başlangıcınız, yepyeni, keskin hatlı, hiçbir soru işaretine yer bırakmayan güzel bir başlangıç sizleri bekliyor. Zaten aslanla resmedilmiş bir kartı da kılıç asıyla gelen bir zafer yakışırdı. Bu zafer sizleri bekliyor gibi gözüküyor sevgili iki numarayı seçenler. İkinci sıraya geldiğimiz zaman e, bolluk bereket başlıyor diyor ve kupa sekizlisi. Şimdi şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde bazı durumlardan ya da işte kişilerden ya da bazı mekanlardan duygusal olarak olarak geri çekileceksiniz. Örnek vereyim. Ben bu iş yerinde mutlu değilim arkadaş. Daha iyisini hak ediyorum. E, hakkımın verilmediğini hissediyorum. Ya da ben bu ilişkide hakkımın verilmediğini, e, hak, her zaman işte örnek veriyorum aldatıldım, değerim bilinmedi ve sadece örnek veriyorum, lütfen örneğe takılmayın. Önemli olan burada size bakın e, hakkınızın yendiğini düşündüğünüz yerlerden duygusal açıdan mutlu olmadığınızı düşünerekten bir uzaklaşma gerçekleştireceksiniz önümüzdeki günlerde. İşte bu uzaklaşmanız ve geri çekilmeniz arkadaşlar size bolluk bereket getirecek. Şimdi bu bolluk bereketi her manada yorumlayabilirsiniz. Ne dedim?
istediğiniz maaşı vermeyen iş yerinden ayrılırsanız çok daha iyi bir işe doğru ilerleyebilirsiniz. Ee, sizi sürekli aldatan ya da size kötü davranan bir partnerden ayrılırsanız ya da son verirseniz ya da en azından mesafe koymayı ders alsın diye uzaklaşmayı tercih ederseniz işte bu size bolluk bereket getirecek, kısmetlerinizin artması söz konusu olabilir ya da bu kişinin tavrında pozitif manada gelişmeler olduğunu düşünebilirsiniz. Buradaki önemli olan kartlar ve evren sana diyor ki duygusal olarak memnun değil misin arkadaşım? Kalmak zorunda değilsin. Ne bir iş yerinde ne de bir insanla sonsuza kadar. Bak sen geri çektiğin zaman neler oluyor? Bir onu gör diyor evren sana sevgili iki numarayı seçenler. Üstelemeyip mutsuz olduğumuz yerden çekip gitmeyi bilmekle ilgili diye düşünüyorum. Sondan bir önceki kartınızda sessizlik içinde acı çekme kartıyla <laughs> yine, o yüzden enteresan demiştim. Yine aynı kartın tarot versiyonu çıktı arkadaşlar. İkisi de dokuz numarayla gördüğünüz gibi resmediliyor. Şimdi önümüzdeki günlerde bir olayı çok fazlasıyla içinize atabilirsiniz arkadaşlar ve haddinden fazla. Yani bir arkadaşınıza anlatsanız size der ki ya saçmalama, bunu mu kafaya takıyorsun? Ama siz o kadar kafanızda evirip çevirip bunu e, büyüteceksiniz ki hata yaptım, hata yaptık ya da ya neden böyle oldu, neden işler istediğim gibi gitmedi, yeterli değilim, yok ben bunu başaramam ya da örnek veriyorum bir yerden bir fırsat çıktığını düşünün. Böyle sürekli olayın negatif tarafından bakıp geceleri uyku bozukluğu çekme, uyuyamama, kendi derdini içine atma, sessizlik içerisinde bunu kendi içinize atmak, kimseyle paylaşmamak gibi bir enerji içerisinde, tavır içerisinde olabilirsiniz önümüzdeki günlerde sevgili iki numarayı seçenler. Ama her zaman söylerim, kılıç sekizlisi ve dokuzlusu birbirlerine biraz benzer kartlardır. Aslında insanın kendi kendini içine hapsettiği hapishanedir arkadaşlar. İlla ki bundan çıkış yolunuz vardır. İlla ki çaresiz değilsinizdir. Ama insanoğlunun tabiatı gereği herhalde her zaman böyle bir negatife bakma, bardağın boş tarafına bakmak gibi bir eğilimimiz var. O yüzden kartlar belki de onu yaşamadan şimdiden bu konuda seni uyarıyor. Buna çünkü meyletme gibi bir durumun söz konusu olabilir. Son kartınıza da baktığımız zaman bakın aşıklar kartıyla duygusal kayıp kartı, özellikle partner adayınız ve partnerinizle önümüzdeki günlerde bir ayrılık söz konusu olabilir. Bir kırgınlık söz konusu olabilir ya da aranızın bozulması durumu söz konusu olabilir. İlla bunu ayrılmak vesaire düşünmeyin. Bakın yine aynı şeyi söyleyeceğim arkadaşlar. Tabii ki kiminiz için doğru ayrılık olabilir ama duygusal kayıp kartı, yani kupa beşlisi kartı da şudur. Hep olayın aynı şekilde bakın tılsım sekizi, pardon kılıç sekizi ve dokuzu gibi olumsuz tarafına yönelir.
Öldük, bittim, ayrıldık, bana şöyle dedi, ben de ona böyle dedim, işte bütün fırsatları kaçırdık gibi bir enerjidir. Ama insanın aslında yine aynı şekilde bakın yine çaresiz değildir ama kendisini o kadar bu duygusal yoğunluğa hapseder ki acı çekmeyi sevdiği için tabiatından gereği kendi itiraf etsin ya da etmesin hep böyle nasıl kurtarab yani nasıl iyi olabilirim, nasıl kendimi mutlu bir alana e, oturtabilirim, ister bu insanla ister bu insansız demek yerine aç, açarız <coughs> affedersin, arabesk şarkılar dinleriz. Zaten acılıyken acınızı biraz daha böyle katlamaya çalışırsınız. Böyle saçma sapan hareketlerde bulunur. Bunu hepimiz yapmışızdır. İnsanoğlu böyle bir şey yapmaya eğilimlidir. Bu dediğim gibi illa ayrılmak vesaire olmak zorunda değil. Ee, ama dediğim gibi kimimiz için evet olabilir, kimimiz için belki bir ara vermek olabilir. Başlamayan, başlamadan e, ara veren, hayal kırıklığına uğramış ilişkiler de olabilir. Bununla ilgili biraz böyle bir duygusal boşluğunuz ve duygusal yoğunluğunuz ve kaçırılmış fırsat hissiyatı durumu yaşayabilirsiniz. Belki de hali hazırda zaten birçoğunuz zaten partnerinizle ya da partner adayınızla böyle bir soğukluk araya girmiş olabilir ve önümüzdeki günlerde de bunun duygusal negatif enerjisine, enerjisini biraz daha devam ettirebilirsiniz. Ee, sevgili iki numarayı seçenler. Yani illa ileriki zamanlarda ayrılacaksınız vesaire değil. Belki birçoğunuz zaten böyle bir süreçten de geçiyorsunuz ve önümüzdeki yakın gelecekte de bir süre daha bu enerji devam edecek gibi gözüküyor. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.